E,
Hı hı.
lakinne lakin fakat hisane sero sero ha at sero hasta mıydı?
Hı hı.
Bir but'in but'in. Neydi hocam but'in?
Evet, but in e, yavaş e, olması lazım. Yani Sara yürüdü bir but in yavaş şedidi.
Hı.
Yani çok yavaş yürüdü.
Ha, çok yavaş yürüdü.
Hı hı.
Fe, fehime racülü adam fehime ona ennehu meridun maraz hasta.
Evet. Hı. Fehime anladı demek.
Çevirebilir misin hocam? Hasta sadece.
Fehime anladı. Er-racülün ennehu merizun. Neyi anlamış adam?
Hasta olduğunu mu?
Evet, çok güzel. Bakın olduğu anlamı nereden geliyor? Şu enneden geliyor.
Enneden.
Yani ennehü. Fehime enne. Dığını anladı diyebiliriz buna. Olduğunu anladı. Hı, o. Onun olduğunu anladı. Onun ne olduğunu anladı? Meriz, hasta. Bakın var ya hiçbir farkı yok yani. Biz şimdi sizle metin okuyacağız ya, hep devam edeceğiz ya. Modern metinlerde de ben benzer şeyler söyleyeceğim. Böyle çok tabii farklı cümle tipleri hep görmüş olacağız ama yani aşağı yukarı bu basitlikte olacak. Fehime anladı, enne anladı ki ya da dığını anladı. Hı, o meriz, hasta. Devam edelim.
Fekarrara karar. Bunun üzerine karar verdi. En yurci'a, reca'a. Döndü, geri dönmeye mi? Döndürmeye, atı vermeye.
Evet, döndürmeye,
Hisane,
götürmeye diyebiliriz aslında.
atı,
Değil mi?
atı götürmeye. Be'i, be'i, be'i. Ne demek bu hocam?
Ba'ir. Ba'ir, bayi. Türkçedeki bayi ile aynı şey, satıcı demek. Ama biz ba'ir demek zor gelmiş bize.
Hmm.
Ee, biz bayi demiş. Normalde ba'a sattı, ba'i'un satan, şa'ara hissetti, şa'ara bakın, şa'irun hisseden, farkına varan, ketebe yazdı, bakın ketebe, aynı kalıp bunların hepsi. Katibün yazan, bai'un satan, ba'a sattı. Evet, devam edelim.
Ve fekkera fikir düşündü galilen biraz.
Hı hı.
Biraz düşündü. Sümme sonra kale dedi li nefsi kendine dedi. Kendi kendine dedi.
Evet.
E, Rubbema ya'teridu.
Rubbema belki demek. Ya da o, ebilmek demek.
Hmm, belki.
Satıcıya ya'teridu. O ne demekti hocam?
İ'tiraz, i'tiraz. Bakın aynı. İ'tiraz. Ya'terizu.
Hı, itiraz etmek için
Belki he, belki ya'teriz, itiraz ede, eder e, ya da ebilir dedik ya, bak daha güzel oluyor. İtiraz edebilir. Kim?
satıcı.
Heh, çok güzel.
Ve yerfuzu rafazu irca'e raca'a nukudi.
Evet.
Bunu çeviremedim hocam. <laughs> Raca'yı anladım bir tek. İrca'a.
Evet.
Döndü. Döndürürse mi?
Evet. Rafada.
Nukudi. Ha, nakit para para. Evet para.
Heh, evet, çok güzel.
Parayı ama ötekini çıkaramadım.
Evet.
Yerfüdu'yu çıkaramadım.
Yani benim e, ne devam edin bir bakalım.
Ve min <laughs> ve min efdali en zehebe ila kad. Ha, kadıya gitmek daha iyi. Parayı vermez belki adam döndürürse.
Heh, evet, bakın çıktı değil mi?
O yüzden kadıya gitmek daha iyi.
Evet, çok güzel. Bakın aslında anlam çıkıyor. Yani siz bir, bir, bir metinde şöyle bilmediğiniz birkaç kelime çıksa size böyle zulüm değil, zarar değil yani. Bir, bir şekilde onu hani Türkçe'de bir düşünün yani. Aşağı yukarı herhalde şu anlama geliyor demek diye düşünürsünüz değil mi? Bu güzel bir seviye Arapçada. Devam edelim.
Ve sâle raculu. Adam
Vesale. Heh. Vuslat, visal.
orada şeddesiz yazılmış da. Usta. Tamam. Dâri kadı. Kadının kapısına adam
Evet. Ne olmuş olabilir? Vesale.
Mulla fena, ha, Molla Fenari marufi arif
Hı hı. Hı hı.
bil adili adaleti bilen vellezi vellezekâi zeki fese'ele sordu anhü ona gale hurresu ha bekçiye sordu.
Evet. Hı hı.
İnne kaziye
Vesale ulaştı, gitti anlamında. Er-racül adam.
onu ben bırakmışım hocam. <laughs>
<laughs> Evet, ona anlam vermeyi e, layık görmediniz yani. Hani o zaten kendi anlasın. <laughs> Yani buraya kadar bunları söylemişim falan gibi oldu ama. Evet, ulaştı anlamında. Tam buralar doğru. Adam işte kadı, Molla Fenari. Bu maruf kelimesi e, böyle e, Bilinmek demek anlamında, bilinmek anlamında kullanıyor. Böyle tanınmak, şöhret hani e, gibi anlamlara gelinebilir. Yani ile bilinmek, maruf bi ile bilinir. Adil ve zeka, zeka ve adaletiyle bilinen maruf. Mesela fıkıhta da çok kullanılır bu. Fıkıh metinlerinde de diyor ki mesela işte kadı, kadına diyor e, nişanı bozarsa maruf e, o, maruf ölçüde hediye vermek zorunda. Yani maruf burada e, bilinen anlamın ya da başka bir anlam, yani hani oranın örf adetine uygun tanınmış, hani yapılan genelde hediyeler neyse ona göre gibi bir anlam yani. Ya da iyilik gibi bir anlamı yok bunun. Evet, devam edelim. Şunu şuraya gelmiştik. İnnel gâdi.
E, kadı leyse değil hüna. Burada değil.
Hı hı.
Zehebe gitti. Lis salati namaz, cenazeti cenaze namazına gitti. Ve kad yeteehharu.
Evet. Evet, çok güzel bir kalıp.
Evet.
Bakın ad, bu gad var ya.
Kad anlatmıştınız aslında.
Evet, muzari fiil gelmiş. Muzari dedim ne demek? Yani bu az önce soruldu ya bana, Y ile başlayan. Yani yani geniş ve şimdiki zaman kalıpları. Diyor ve er, yapar. Yani teahhara geç kaldı demek normalde. Tehir etmek falan da diyoruz ya biz. Teahhara geç kaldı. Pardon, şöyle Y'ye gelmeden. Yeteahharu geç kalıyor. Geç kalır, geç kalıyor veya geç kalacak. Şimdi bu üç anlamı da barındırdığı için Arap diyor ki gel sen buna diyor muzari fiilde de diyor. Hani sen cümleye göre anlam verirsin. Er mi, yapar, kalı, geç kalıyor mu diyeceksin, kalır mı diyeceksin. Onu cümleye göre anlam ver. O yüzden biz buna genel bir isim koyalım. Muzari fiil olsun. Bir de bunun öncesinde bu kad gelirse e bilmek anlamı verir. E bilmek. Yani e, ne oluyor o zaman? İhtimal katıyor. Yani rubbama dedi ya yukarıda bak. Rubbama ya'terizu. Burada aynı şey. Rubbama eşittir kad. Bunu böyle not alabilirsiniz. Yani şu rubbama ile nerede benim kalemim? Heh. Şu rubbama ile şu kat eşit. Bakın ikisi de muzarinin önüne gelmiş. Bu anlattığım aslında çok ileri seviye bir Arapça ama fark etmez. Bakın geliyor metinlerde ve biz bunları belki iki yüz kere tekrar edeceğiz. Yani kaçarınız yok, öğreneceksiniz inşallah. Rubbema ebilmek, ya'terizu, itiraz edebilir. Yani belki anlamı var ya, aynı şekilde kad de.
Eğer ki muzari böyle y, t, elif veya nun, na'budu, mesela kad na'budu, kulluk edebiliriz anlamına geliyor. Kad ebilmek anlamı katıyor. Kad yeteahhar, geç kalabilir diyor. Önemli bir konuydu. Ee, not alabilirsiniz bunu. İyi olur. Evet, devam edelim.
Ve efdalu daha iyi.
Hı hı.
Huzuru indehu gadun. Yarın mıydı?
Evet, hudur, hazır olman, hazır olmak, gelmek yani aslında. İndehu.
Onun yanına yarın.
Heh. Ne dedi?
Gelmen daha iyi.
Heh, evet. Çok güzel. Bakalım daha devamında var mı? Evet, bu kadar yeterli aslında. Gayet iyiydi. Tebrik ediyorum. Siz de mi sıfırdan başladınız Perihan Hanım?
Sağ olun hocam. E, hep kendi kendime. Şu anda da tefsir devam ediyorum bir yandan. O yüzden aslında Y harfini de sormuştum. Tefsirde çok çıkmıştı karşıma. Böyle ikisi birbirini götürüyor bir şekilde.
Hı hı.
Hani profesyonel bir şey almadım. Normal küçükken camilere gittik, evet. Ama birçoğu yani şu an aslında bir hocadan Arapça olarak baktığımızda.
Hı. Hmm. Maşallah çok güzel ama. Ee, gayet iyi anlam veriyorsunuz yani. Yani şu, bu, yani bugün anlam veren arkadaşları tebrik ediyorum. Ee, Selma Hanım'ı da biliyorum yani daha önce derslerimize de katılmıştı. O da toplayacağını düşünüyorum tabii ki. Gerçekten bir ayda bu seviyeye gelmek, e, yani <laughs> geçen bir öğrencim hatta arkadaşına göndermiş, kendi anlam veriyor böyle metinlere. Arkadaşı inanmıyormuş. Yani diyormuş ki bu kadar birkaç ayda olacak bir şey değil. Bu Arapça diyormuş yani. Sen ne dediğinin <laughs> farkında değilsin falan. Diyor resmen diyor benimle kavga ediyor diyor. E diyor ben bak yapabiliyorum, birkaç ayda yaptım zaten bunu. E, gerçekten hani toplum algısını yıkan bir şey. Elhamdülillah siz de gayet iyi gidiyorsunuz. Aynı ciddiyetle e, ki dersler de arttıkça eğer e, böyle hani metinler fazlalaştıkça da aynı ciddiyetle çalışın, dikkatli dinleyin. Mesela anlamadığınız yerler var ya, yani ben anlatmışım diyelim ki geçmişsiniz. Hiç yani diyelim orası geçti sizde. Ee, önemli değil. Birkaç yeri çok iyi anlamaya odaklanın. Yani her metinden mutlaka çok iyi anladığınız yerler olsun. Çünkü aynı şeyler bir daha tekrar edecek. Bir daha, bir daha geldiğinde siz öbür metinlerde de o eksik noktalarınızı tamamlayacaksınız. İnşallah. Yani ne kadar çok cümle, ne kadar çok metin görürsek bizim zaten okuyamayacağımız bir şey kalmayacak inşallah.
Evet.
E, Hocam e, ben kendime dair e, çok bulunamadım derslerde. Hani böyle geriden böyle hafiften e, bakmaya çalıştım.
Hı hı.
Ancak e, bir korkudan bahsetmiştiniz. O benim dikkatimi çekmişti.
Nasıl?
Hani şeytan korkutur öğrenemeyeceğim diye.
Evet. Evet.
Ee, yani şimdi bizde okulda hocam böyle stresli oldu.
Mükemmeliyet.
Biraz da bahs- bahsetmiştim ben hani böyle bizim okul sürecinden size, bilmiyorum aklınızda mıdır da.
Hı hı, evet.
Şimdi şöyle yani e, okullarda stres yüklü bir Arapça, bazen de belki sistemini öğrenciler bile beğenmiyor.
Hı hı, evet, haklısın.
Ee, yani öğrenmek isteyip Kur'an'la haşır neşir olmak isteyip mesela bu dili biz en çok neden dolayı seviyoruz? Seviyoruz.
Kur'an.
Kur'an'ımızın dili yani o şekilde olduğu için daha iyi anlayabilmek.
Bütün, e, yani İslami ilimler okuyorsanız ya da İslami ilimlerle ilgileniyorsanız Arapçadır yani. Arapçayı bileceksin yani. Bu kadar önemli.
Aynen öyle hocam ama ıı, gerçek manada sevmek isterken sevemedik. Ama e, şurada bu rahatlığı bulduk hocam. Yani sizle beraber hem tabii ki hem cinsli olmak ayrı bir şey. Orada <laughs> hocalar hep, e, erkek olduğu için de belki zor da olmuyor. İnsanlar biraz da alışıyor da yani o diyaloğa artık ama yani e, hocam çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Gerçekten böyle bende bir rahatlama oldu.
Rica ederim.
Hani Arapçaya dair. Benim de takip ettiğim böyle ufak tefek hani böyle yayınlar var. Yayın derken hani böyle bir şey paylaşıyorlar ya hocam Instagram'da.
Hı hı.
Şimdi ben de aynı bu tekniği uygulayarak hafif hafif çözümlemeler önceden yapamıyordum. Ya bu kadar bir şeyler görüyoruz. Hep böyle garip kuraba bir şeyler çıkıyor benden <laughs> diyordum.
Hı hı.
Şimdi birazcık o e, çevirilerle uyum sağlıyor benim dediklerimde.
İşte bakın bu çok önemli. Size şimdi evet, tebrik ediyorum ve bu metot budur.
Ona çok sevindim hocam. Sizi de paylaşmak istedim.
Yani e, e, kör topal anlayacaksınız metinleri.
Yöntem
Yani neler söylediğini biraz anlayacaksınız ama tam da böyle kelime kelime ya da profesyonel tercüme vermeyeceksiniz.
Hı hı.
Ama bu devam ettikçe, devam ettikçe bir bakmışsın metini karşına koyuyorsun.
Evet.
Bunun anlamı bu. Tam olarak söyleyebiliyorsun. Yani bu, bu aşama budur yani.
Evet. Ufak.
bu biraz da hocam sizin yönteminizle alakalı, hani bir öğretmen olarak da gerçekten metot olarak çok kalıcı böyle hap bilgiler veriyorsunuz.
Evet.
Ee, tekrarlar çok önemli, pekiştireçler gerçekten, yani sizin sayenizde teşekkür ediyorum. Hani benim de Arap yok.
Allah razı olsun.
Ben de sonradan hani böyle merak sar, aynı arkadaşımızın dediği gibi tabii ki Kur'an dili olduğu için. Ee, ama sizinle e, çok şeyler yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Tabii ki daha öğreneceğimiz çok şey var. Teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemizden. İnşallah Rabbim daha da kolaylaştırsın bize.
E, o gayreti versin. Böyle dünyaya dalıp hani boş şeylerle ilgilenmeyelim. Odaklanıp yürümeyi Rabbim nasip etsin. Yani o lezzet çok güzel gerçekten.
Amin.
Yani anlayabiliyorsun, anlam veriyorsun. Ya siz şimdi bu kayıtları ben yükleyeyim bugün. Dinleyin kendinizi de. E, oradan da göreceksiniz inşallah.
İnşallah hocam, beraberce ben inşallah niyetleniyorum. Bu YÖK dillere e, kadar girebilecek seviyelere <laughs> ulaşmak niyetiyle ben bu yolda varım inşallah.
<laughs> İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Evet, ben de isterim tabii ki.
Hayırlı akşamlar diliyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Allah'a emanet olun. Ee,
Allah razı olsun hocam.
amin.
Hayırlı akşamlar.
Ben de.
Allah razı olsun hocam.
Amin.
Geçmiş olsun.
Hayırlı akşamlar hocam.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz inşallah.